Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Şöyle hemen girelim. Diğer videomda bir tane bende araba oyunu var. Onda arabamın bütün levellerini maxlayacağım. Haberiniz olsun. Bu ara arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Döner döner oh döner. Hadi girelim. Arkadaşlar bu ara Brawl Stars videosunu aynı gün attım. Yani az önce çektim. Haberiniz olsun. Bugün bir 30.000 olmayı düşünüyorum. Hadi girelim. Şöyle. Arkadaşlar en son gördüğünüzde ben çok noob'tum. Şimdi ne oldu? Kapak olursunuz. Bakalım ne istiyor bu bebe? Sen ne istiyorsun kardeşim? Şöyle sen al. Sen al. Sen, sen, sen. Lan. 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 Lan niye? Bir tane turşusuz. Bir tane nar ekşisiz. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Şemsin mama, Şemsin mama, Şemsin mama, Şemsin mama. Çok kasıyor dostum. Hey dostlar, dostlar. Al teyzem, kızma be. Alt tarafı biraz geciktirdik. Çok kasıyor bu oyun. Videodan dolayı ama sizler için oynuyorum.
Arkadaşlar bu ara ben reklamları da izliyorum. Oraları keserim zaten. Al abim. Al abim. Al ablam. Al ablam. Aa, Habibi'ye vermedi. Abiler, ablalar, sevgili çocuklar. Al kardeşim, sana 2 tane tam. Abi bir tanesi mayonezsiz oldu da bir şey olur mu? Bir tane nar ekşisiz. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Arkadaşlar o kadar daldım ki sizle konuşamıyorum. Bayağı bir tam yapayım. 3 tane. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Bir tane tam abimize. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Abicim videodayım. Göbeğini kaşımasan olmuyor mu? Yok ya. Al bakalım. Habibi neyini beğendin? Hay benim kafamı. Ters vermişim ya. Bir tane daha tam. Abiler, ablalar, sevgili çocuklar. Tam tam tam. Sen sen sen. Sen sen sen. Sen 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 sen.
Sen, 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 sen. Arkadaşlar rahatsız oluyorsanız özür dilerim ama. Patates. Ah be. 23.240. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ben bir reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar, videoyu izledim. Hemen yeni bir güne daha başlayacağım. Bu videoda sadece 2 gün gireceğim. Çünkü dakika yetmiyor da. Hemen şöyle başlayalım. Hadi başla. Tamam. Başla. Şunları şuraya alalım. Hı, tamam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 ta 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 ta. Al ablacığım, al al. Sen al genç adam. Abim sen al, sen al, sen al. Sen, sen, sen. Bir tane mayonezsiz istiyor abim. Bir tane tırşıksız. Al mayonezsiz. İki tane tırşıksız. Al ablacığım. Sana. Ablam ne abartıyorsunuz ya? Alerjim var deyin, tamam anlarım da. Turşu bence gayet güzel. Niye sevmiyorum?
Al abim, al abim, sen al. Amcam. Ha, sen bir de tam istiyorsun. Al teyzeciğim. Al çocuk, al bebe, al bebe, al, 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 al. Al, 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 al. Al, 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 al. Böyle. Al, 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 al. Dönercilikte de iyi para varmış ha. Açtım da kapatacağım şimdi. Lan 3 dakika ne alaka? Al. Habibi geldi. 2 tane tam. Al Habibi, al Habibi. Al kardeşim. Mayonezsiz, turşu patatessiz. Al kardeşim, al. Bunu da al, bunu da al, şundan al. Sen şunu al. Keşke müşteriler istediklerini kendileri alsa değil mi ya? Neyse. Öyle hayaller kuruyorum ki ben de. Ben yapacağım, o müşteriler kendileri alacak. Nasıl hayaller? Al abim. Al, al, al. Patatessiz. Mayonez. Al, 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 al. Bir tane daha tam yap. Bir tane patates Habibi'ye. Abicim sana fazlasını vermeyeceğim.
Arkadaşlar bu aralar pek aktif değildim video için. Ama ara tatilde şey yapacağım. Her gün video atmaya çalışacağım. Olabildiğince. Bazı zamanlar atamayabilirim. Özür dilerim bu ara şimdiden. Yaz ara tatilde daha doğrusu. Bir tane tam yapalım. Al kızım. Bir tane daha tam yapalım. Bir tane şöyle yapalım. Tam. Hemen şunları verelim. Hı. Sen. O dilenci kardeşim verecektim de vazgeçtim anasını. Bu nasıl istek? Dilencisin tamam da şeyini çıkartma. Verecektim de vazgeçtim. Bu ne arkadaş, beni batırırsın sen. Şöyle yapsak, şunu da şöyle yapsak. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. 27.601. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videoda bu kadar olsun.